Yeniden Refah Partisi Kayseri İl Başkanı Önder Narin, yüksek enflasyon ve artan gıda fiyatları konusunda yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. 2019 yerel seçimleri öncesi 150 proje vaadinde bulunan mevcut belediye başkanlarımızın şimdiye kadar bu vaatlerin yüzde kaçını gerçekleştirdiğini bilmiyorum ama birçoğunun hiç başlamamış, bir kısmının da yeni yapılmaya başlanmış projeler olduğunu biliyorum. Seçim vaatleri arasında yer almayan Kayseri'nin avm ve Gross Market cenneti olma projesi ise sanırım %100 oranına ulaşmıştır. Her ne kadar marketleri ve AVM'leri belediyeler açıyor olmasa da üretim tesisleri yerine tüketim tesislerinin daha çok açılıyor olması ülkenin yönetim anlayışının şehirdeki tezahürüdür. Vatandaşını üretime teşvik edip destekleyen bir anlayış yerine sürekli tüketimi özendiren bakış açısı karşımıza her sokağa açılan market ve her mahalleye AVM tablosunu ortaya çıkarmıştır dedi.